Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı yaparak başlıyoruz günümüze. Yufka ekmek içinde şu şekilde dün yaptığımız poğaçadan kalan peynir vardı. Onu yaptık börek gibi. Bağla fasulyesi var. Biber var. Kızarttık. Zeytin, peynir, bal. Bu şekilde arkadaşlar. Balımız organik arkadaşlar. Dedem yapıyor. Dedemgil yetiştiriyorlar. Arıdan alıyorlar, gönderiyorlar sağ olsunlar. Günün geri kalan kısmını da çekip atarım arkadaşlar. Bugün vlog videosu yapacağım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi keçilere mısır sılaşı vereceğiz. Onu katmaya çıktım. Hadi sen önden geç. Şimdi ahıra gidiyoruz. Zaten sesleri geliyor. Bunu verelim hepsini. Hı? Evet arkadaşlar, çok fazla vermiyoruz. Bir de diğerine verelim. Dur kızım. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi de miniklere katıyorum. Onlar da yiyecek. Onlar biraz kalabalık olduğu için fazla koyacağım. Evet, hadi gidelim. Zaten kamerada göster. Dört gözle bekliyorlar. Şöyle döküyorum. Evet arkadaşlar. Pati'yi de çek. Bir tane de, bir tane daha kızımız var arkadaşlar. Pati. <laughs> İlgi istiyor arkadaşlar o da. Tabii. Evet arkadaşlar, yağmur başladı. Yağmuru çekmek istedim.
Kahve yapacağım şimdi. Onu da çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvemi yapmaya başladım. Altını açtım. Annem kuru fasulye yapacak arkadaşlar. Soğan ve sucukları düdüklü, düdüklüye koydu kavrulsun diye. Böyle. Annem sucuklu yapmak istemiş bu sefer. Genelde sucuklu yapmıyoruz ama denemek istemiş. Bakalım tadı nasıl olacak. Siz sever misiniz arkadaşlar sucuklu kuru fasulyeyi? Onu da belirtin. Nasıl oluyor, güzel oluyor mu? Ben ilk kez deneyeceğim. Yemedim çünkü daha önce. Görüntü biraz karanlık çıkıyor. Bugün havada karanlık, ışığı açtım ama. Ve salça ekleyecek şimdi annem. Ne kadar? Bir kaşık.
Evet, kalkıyor.
Bir de
Bir buçuk kaşık.
bir buçuk kaşık kadar.
Babam istedi bakalım. Sucuklu.
İlk kez deneyeceğiz arkadaşlar. Yapmadık daha önce.
Böyle canı istemiş bugün.
Annem kuru fasulyeye geçsin. Ben de kahveye geçeyim. Kahvenin pişmiş halini atarım arkadaşlar. Kuru fasulyemizi de kavurup düdüklümüze koyduktan sonra son halini atarız. Bu şekilde karanlık çıkıyor.
Karanlık çıkmıyor ki.
Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kahvemiz hazır. Biz kahvemizi içelim. Günün geri kalan kısmını çekip atarım. Zaten bundan sonra akşam yemeğini yaparız. Biraz televizyon izleriz. Evimizin işlerini bitirdik. Bu şekilde geri kalan kısmını da tamamlar. Güzel bir vlog halinde size atarım arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar, kuru fasulyemizi yapıyorduk. İç harcını zaten ilk kavururken çekmiştim. Şimdi pişmiş hali.
Sucuklu kuru fasulye.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Akşam yemeğine.
Annem de bir taraftan mısır unundan helva yapıyor. Neler koydun anne, anlatmak ister misin?
Bir buçuk bardak su bardağıyla mısır unu,
Evet.
iki bardak şeker, iki buçuk bardak su. Biraz sıvı yağ ile kavuruyorum. Birazdan tereyağı ekleyeceğim. İç fıstık ekleyeceğim. Bu şekilde mısır unu helvası yapacağım akşama.
Evet arkadaşlar, iki kaşık kadar da tereyağı koyduk. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, biraz iç fıstık ekleyeceğiz. Kavurmaya devam ediyorum. Kızardıktan sonra suyunu ekleriz. Arkadaşlar suyu ekliyoruz.
Yeteri kadar kavruldu. Yavaş yavaş suyu ekleyeceğiz artık.
Evet arkadaşlar, son halini en son yemekler olduktan sonra sofrada çekip atarım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır. Kuru fasulye, pilav, helvamızın son hali, karışık turşumuz var. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.